Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 2008 yılında dünyada baş gösteren ekonomik krizin günümüze kadar uzanmasına şimdi de koronavirüs nedeniyle dünyanın adeta kilitlenmesi eklendi. Küresel ticaretin bu cendereden kurtulmak için yeni ittifaklar, yeni pazarlar arayışına girdiği bir süreçteyiz. Çin'e bağımlılığı en aza indirmenin, bunun için de tedarik zincirlerini çeşitlendirmenin gerekliliği hususunda küresel aktörlerin hemfikir olduklarını görüyoruz. Elbette bu arayışlar sırasında bir yandan devletler kendi inisiyatiflerini ortaya koyarken diğer yandan da süreç bölgesel ortaklıkları neredeyse mecbur kılıyor. Son yıllarda anlaşmazlıklar, Brexit ve ekonomik krizler nedeniyle gözden düşen Avrupa Birliği'nin salgın süreciyle birlikte önemini arttırdığını görüyoruz. Bu sürecin Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini yeniden canlandırmak için de önemli bir fırsat olduğuna inanıyorum. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizin geçmişten bu yana inişli çıkışlı bir seyir izlediğini elbette unutmuş değiliz. 1959 yılında Menderes hükümetinin başvurusuyla başlayan Avrupa Birliği ile bütünleşme serüvenimizde yıllarca ciddi bir mesafe alınamadı. Türkiye, Avrupa Birliği'ne üyelik yolundaki en ciddi ilerlemeleri AK Parti döneminde gerçekleştirmiştir. Türkiye bu süreçte Avrupa Birliği'ne girmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Müthiş bir performans sergiledi. Ancak Avrupa Birliği'nde Türkiye konusunda aynı tutarlılığı, aynı kararlılığı göremedik. Ülkemizi yıllardır kapısında bekletenlerin ekonomik olarak Türkiye'nin çeyreği bile olmayan ülkeleri zaman içinde birliğe dahil etmelerine şahitlik ettik. Yükümlülüklerini yerine getirmeyen biz değil, Avrupa Birliği oldu. Ancak küresel salgının yol açtığı sıkıntıların Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkileri üzerinde her iki tarafın da yeniden düşünmesine vesile olacağına inanıyorum. Bu süreç, ayrışma noktalarını suhuletle geçiştirerek ilişkileri kazan-kazan ilkesi üzerinden bina etmek için önemli bir fırsat sunuyor. Türkiye olarak biz Avrupa Birliği'nin halen 5. büyük ekonomik ortağıyız. İhracatımızın ve ithalatımızın yarısından fazlası Avrupa Birliği ülkeleriyle. Bu derece girift münasebeti bulunan iki gücün daha rasyonel, daha iktisadi bakış açıları geliştirmesi gerekiyor. Her iki tarafın da birbirine ihtiyacı var. NATO'nun hala en güçlü üyelerinden biri olan ülkemiz, Avrupa Birliği'nin güney ve doğusunun güvenliği için de hayati önem taşıyor. Dolayısıyla kimsenin kimseyi gözden çıkarma, yok sayma lüksü yok. Avrupa Birliği'nin bu süreçte Türkiye'nin önemini daha iyi idrak edeceğine inanıyorum. Türkiye, Avrupa ülkeleri için yeni bir üretim üssü haline gelebilir. Önümüzdeki dönem, Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ticari ilişkilerin daha da canlanması için önemli bir fırsat teşkil ediyor. Her iki tarafın da daha fazla vakit kaybetmeden ilişkilere ivme kazandırmak için harekete geçmesi gerektiği bir dönemdeyiz. Bunun bir an önce gerçekleşmesini temenni ediyor, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.